Gülerin Yemekleri kanalından herkese merhaba. Bugün Ramazan pidesiyle çok güzel bir pizza yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bu yöntemle bayat ekmeklerinizi, bayat pidelerinizi değerlendirebilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ekmek bıçağımla Ramazan pidemi ortadan ikiye dikkatlice kesiyorum. Kesme işlemini yaparken birbirine eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Aslında benim Ramazan pidelerim çok bayat değil ama sizde de aynı zamanda bu yöntemi göstermek istedim. Çocuklar da çok beğenecek arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin. Öncelikle sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir kaşık kadar domates salçasının içerisine bir miktar da ketçap sıkıyorum. Ve üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Biraz da kekik döküyorum. Alt tabanının sosunu yapıyoruz arkadaşlar ve bunu bir güzel çırpıyorum. Bu arada arkadaşlar YouTube Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve artık benim domates sosum hazır. Bunu güzelce pidemin üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürün arkadaşlar. Aynı zamanda bu tarifi hem kahvaltılarınızda hem de sahur sofralarınızda deneyebilirsiniz. Farklı, güzel, lezzetli bir çeşit olur. Domates salçamı sürdüm. Şimdi de üzerine bir adet yumurta ve çok az süt ile karışım hazırlıyorum. Bunu pidemin üzerine süreceğim. İçerisine bir miktar da lor koydum ben arkadaşlar. Evimde lor vardı, lor peyniri. Ben bunu değerlendirmek istedim. Ve şimdi pidemin her tarafına eşit bir şekilde hazırladığım karışımımı sürüyorum. Bu yöntemi e, bayat pidelerinizde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yumuşak da tutar. Pidenizin daha çok kenar kısımlarına sürün bu karışımdan. Evet arkadaşlar ve şimdi üzerini süslemeye geçebiliriz. Sizler arzu ettiğiniz sebzeleri veya salam, sucuk, sosis ne varsa bunları kullanabilirsiniz. Ben dilimlenmiş kapya biber serpiştiriyorum. Ve şimdi yine dilimlenmiş yeşil biber vardı, ondan koyuyorum. Gelişi güzel serpiştiriyorum. Bir adet mantarımı dilimledim. Yine onları düzgün bir şekilde üzerine yerleştiriyorum.
Ve şimdi de üzerine dilimlenmiş çeri domatesleri yerleştiriyorum. Bu yöntemi sizler de deneyin arkadaşlar. Hem bayat pideleri değerlendirmiş oluyoruz hem de pizza tadında nefis bir çeşit. Şimdi de üzerine sosis yerleştireceğim. Sosis her zaman almam aslında ama bu tarifim için aldım. Almış bulundum yani. Arada böyle kaçamaklar olabiliyor ama bilin ki gerçekten her gün evimizde tüketilen bir şey değil. Evet arkadaşlar, dilimlenmiş sosisleri yerleştirdim ve şimdi de yine dilimlenmiş sucuk koyuyorum kenarlara. Bol malzemeli güzel bir pizza oldu. Evet arkadaşlar, pide pizzamızın üzerine mısır koyuyoruz. Son olarak rendelenmiş e, kaşar peyniri serpiştiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel, lezzetli. Yani gerçek pizzadan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı şekilde diğer pidemizin e, katını da hazırlıyoruz ve önceden ısıtılmış fırında pişmeye bırakıyoruz. Gayet güzel, lezzetli, başlı başına bir menü oldu arkadaşlar. Bu tarifimi sizler de deneyin. Yorumlarınızda bana geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gülerin Yemekleri sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere, sevgiler.